Şu anda şeker ilacı. Evet, şu anda müşterimize şeker ilacı ver. Elinde bak, müşterimizin elinde. Tamam mı? Faydası olup olmadığını kendi konuşsun. Konuş abi.
Vallahi kardeşim ben bunu aldığımdan beri çok rahatladım. iki yüz, iki yüz seksen, üç yüzdü. Şu anda yüz otuz, yüz yirmi, yüz kırk, en fazla yüz kırka çıkıyor. O da tabii yememe içmeme bağlı. Ama Allah razı olsun. Şu anda ben aldığım şeyden çok memnunum ve faydasını da gördüm.
Kes, kes, kesin faydası var mı abi?
Tabii ki tabii.
Kesin faydası var mı?
Hiç şüphen olmaz. Ben gördüm, bilmiyorum.
Evet.
Ben içtim, gördüm.
Evet, ben bunu on,
Aşağı yukarı üç dört aydır da kullanıyorum.
on senedir ben bunu dağıtıyorum. Anladın mı kardeşler?
Çok güzel. Ellerine sağlık.
Bunun safı daha çok tesirli.
Allah razı olsun.
Onun için e, fazla acı olduğundan suya karmak zorunda kalıyoruz.
İnşallah safını bekliyoruz bakalım.
Onu, onu mecbur öyle yap.
Safını bekliyorum hacı, safını, safını. Bana safını getireceksin.
Safını herkese vereceğiz. Safını vereceğiz abi. Saf, sırf saf olarak vereceğiz onu.
Allah razı olsun. Ellerine sağlık. Devamını bekliyoruz.
Evet. Ben Şifacı Osman Erhan Alkaner. Evet. Kapı Camisi civarında Kara Doktor Osman olaraktan çok ilaçlar sattım. Ve e, bonservis vereceklerdi. Sağlık raporları vereceklerdi. Ben kabul etmedim. Niye kabul etmedim? İhtiyar olduğum için e, bir zararlı bir ilaç yaparım diye korktum. Ama e, devam etmekte çok fayda varmış. Şu anda da devam etmekteyim. Bu ilaçları çeşit çeşit yapıyorum. Evet, cilt hastalıklarına, şeker hastalığına, kanser hastalığına kesinlikle,
Ya isteyen, isteyen internetten takip edebilir seni yani.
kesinlikle, kesinlikle tedavi edenler bunlar, bu ilaçlar. Anladın mı? Evet, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Lütfen.